Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Edanur. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar daha yeni kalktım. Gözlerimden de belli olur. Arkadaşlar şu an daha yeni, hiç kahvaltı yapmadım. Direkt YouTube'a başladım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki e, kırk iki T L'miz vardı. Ben size demiştim ki e, ondan yapalım. Yani nasıl desem, e, yani bir şeyler alıp şey yapalım diye. Şimdi ona gideriz. Bir şeyler yaparız. Şimdi ben Sude'ye Sude'ye veririm parayı. Sonra gider alır, sonra çekeriz videoyu. Evet arkadaşlar, şimdi ben size Sude'ye göstereyim. Arkadaşlar ben size Sude'ye göstereyim. Belki bunun arka kamerası, arka kameraya çevireyim. Fide döküyor. Fide döküyor arkadaşlar. Böyleyim. Saçımın toplama videosunu da atarım ya. Daha bir sürü şey açacağım arkadaşlar. Tavuklarımıza bakın. Horoz. Benim tavuğum. Arkadaşlar benim tavuk şuradaki siyah tavuk var ya. Şuradaki simsiyah bir tavuk. İşte o benim tavuğum. Neyse. Evet arkadaşlar, şimdi ben dün iki tane video attım. Eymen'in kanalıyla çok uğraşıyorum arkadaşlar. Eymen uğraşmıyor. Eymen'in bir kanalıyla uğraşıyorum. Diğer kanalıyla uğraşıyorum. Her şeye uğraşıyorum. Arkadaşlar yani her şeye uğraşıyorum. Her şeye uğraşıyorum. Öyle böyle. Hep Eymen'in kanalıyla ben uğraşıyorum. Ara sıra Sudenur yükleyemediği zaman ben, ben yüklüyorum. Yani, yani kısacası kanallar hep kanalların sorumluluğunu ben taşıyorum. Durun arkadaşlar, şuradan taşıyayım da tutacağımı evde unutmuşum. Şuradan bir odun alayım da ona koyayım telefon, sohbet edelim arkadaşlar. Hatta arkadaşlar size saçımdan toplanma şeyini atayım. Bu saçım toplama şeyini iki kere atacağım.
Topluyorum böyle benim saçım ben. Ay arkadaşlar çabuk çözüldü bu arada. Çünkü böyle doluyorum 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 ya. Ondan dolayı öyle. Durmayın. Şimdi arkadaşlar ilk önce saçınızın böyle açık olması gerekiyor. Birazcık daha arkadaşım azıcık daha. Şöyle açık olması gerekiyor. Size doğru dönüyor şöyle. Sonra bunu böyle topluyorsunuz. Toplayın toplayın. Sonra bunu böyle yapın. Şöyle dolayın. Ay arkadaşlar elim kaydı, bozuldu. Neyse devam edeyim. Ay birisi geldi sanki. Çeviriyorum şu an arkadaşlar. Şu an doladım. Şu an arkadaşlar bayağı yukarıdan oldu. Durun arkadaşlar. Neyse şu an. Arkadaşlar ben telefonumla normalde dışarı çıkmam. Çünkü diğer telefonlarımla da dışarı çıktım çıktım. Üçüncü sefere çıktığım an telefonu kırdım. Dur arkadaşlar şunu ben bir çevireceğim şimdi. Evet arkadaşlar şu an saçımı topladım. Şöyle saçımı lastiğini bağladım. Şimdi bir bakayım nasıl oldu. Ben şu an hiç bilmiyorum. Ay güzel olmuş arkadaşlar. Hiç bakmadan yaptım ama neyse devam edelim. Evet arkadaşlar bildiğiniz gibi hadi gelin bir cüzdanımı alalım arkadaşlar. Hadi gelin cüzdanımı, sonra tekrardan geliriz. Arkadaşlar ses bomba yapım videoları, yani origami, origami yapma videoları çekeceğim falan filan. Genellikle kendi kanalımda kendim uğraşıyorum. Kimseye uğraştırmam. Neyse bir gibi içeri gireyim. Çantam nerede benim? Valizim arıyorum. Arkadaşlar çantam burada. <laughs> Çantamın içinde çünkü. Alayım. Aa, burada cüzdanım varmış. Evet arkadaşlar, şimdi tekrar olduğumuz yere gideceğiz.
Kim aldı benim telefonumu?
Bilmiyorum anneanne. Anneannemin sesi arkadaşlar. Anneannem yeni uyandı. Bakın herkes yeni uyandı ya. Bakın köyün köyün tamamı şu an yeni uyanmış olabilir. Öyle yani arkadaşlar. Cüzdanımı aldım. Şimdi bakkala gidecek miyim şu an? Bence kahvaltıdan sonra giderim arkadaşlar ya. Bir de noodle videosunu muhtemelen arkadaşlar noodle videosunu burada çekeceğim. Burayı bir süpürelim, süpüreceğim falan. Sonra şöyle tabağımı göreceğiniz şekilde ben de şöyle geri gideceğim. Öyle yiyeceğim. Arkadaşlar dur yüzüm, sadece yüzümü görün. <laughs> Evet arkadaşlar, kel gibi duruyorum, kafayı yiyeceğim. Neyse. Öyle şekilde arkadaşlar, bakın şimdi paramı, paramı çıkartayım. Ay elim.
Selamünaleyküm.
Elim.
Ne var ne yok.
Sus sus.
Aldım mı para?
Evet.
Kahvaltıdan sonra gideriz arkadaşlar. Merhaba, ben de gözüktüm vardı.
Suda.
Kapatayım mı? İyi. Kapatmadım. Dut çürüdü gitti.
Artık burada dut var. Bu sene hiç toplamadılar annemler.
Yani şey yapmadı, sikelemediler.
Silkelemediler arkadaşlar. Durun size şimdi paramı göstereyim.
Bakayım da YouTube video yüklenmiş mi? Evet arkadaşlar, dün akşam <laughs> bak şu iki tane bir tane iki tane onu harcayalım.
Yirmi.
Bak orada kaç T L var?
Harcarız ya.
yirmi, otuz, kırk.
Bir dakika, iki T L, iki T L'm var. kırk iki T L'miz var şu an. Cüzdanımı
Paranın hepsini al da.
aldım şuradan paramı. Arkadaşlar bin adı kaç para biliyor musunuz ya?
Haftaya açlık vermeyecek herhalde annem. Niye harcadınız? Evet yüklenmiş, karanlık oldu, özür dilerim. Baksana. bir, iki, üç. Kaç abone var? Bir abone. dört videom var.
Bana abone olsana. Arkadaşlar ben kendim birbirlerine, birbirlerine abone etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bana abone olmayı unutmayın, bildirimleri de açın yani.
Arkadaşlar burası neden böyle? Yani bir abone dört video. dört video nereden çıktı?
Ya bana abone olur bekle.
Eda sen bana abone ol ilk önce.
Tamam mı?
Benimki neden şu olmuyor? Gizlilikten çıkarsana.
Ben niye gözükmüyorum? Ben niye gözükmüyorum?
Arkadaşlar evet, şu YouTube'dan bildirim geldi. Bakın benim de olamadı hepsi. Arkadaşlar şu an sadece Sude Nur'un hesabı çıkmıyor şu an. Sadece onun hesabı çıkmıyor. Aa, Sude senin hesabın var.
Salak, benim hesabım oralarda çıkmıyor. Bir denesene.
Ben şunu bak burada ben tıkladım şimdi bak şurada. Arkadaşlar bakacağım şeyden sonra, videodan sonra. Arkadaşlar
Bak buradaki video var. Çıkıyor. Evet çıkıyor benimki de artık.
çünkü arkadaşlar gizlilikten çıkarttım hepsini.
Bu arada benimki bu değil bu. Yani buna da abone ol. Abone ol.
Sude'nin zaten onun hesabını ben şey yapacağım arkadaşlar. O.
Eda bana abone olsana.
Hı?
Abone olsana.
Tamam o zaman.
Kaç abone var bir kişi? Bir abone var. Dur Eymen'den söyleyeyim. Eymen artık benim kanalımda gözüküyor. Bana abone olur musun? Ben sana abone olacağım şimdi.
Arkadaşlar ellerimde bir şeyler çıkmaya başladı. Benim bir cildeye gitmem gerek. Cildeye gitmem lazım arkadaşlar. Bu arada sizlerle ilgilenemediğim için özür dilerim. Şu kanalla ilgileniyorum kaç kaç günden beri. Kaç günden beri. Ne var TikTok. Arkadaşlar TikTok TikTok videoları falan da çekeriz ya. Benim TikTok hesabım var arkadaşlar. TikTok hesabım var ama isterseniz vereceğim, istemezseniz vermeyeceğim. Ve ben veririm. Yani bir WhatsApp hesabı bile kurmak istiyorum. Ama
E ben de sana, ben de senin aboneliğinden çıkayım mı? Şaka şaka. Bildirimleri aç. Abone ol, beni bildirimleri açsana. Ya da videolarımı izle, like. Yürü git, ben bunu hallederim ya.
böyle arkadaşlar şimdi bir bakayım.
Abone olup like atın. Eda telefonunu ver. Eymen'in şeyini yapacağım. Eymen hep benim bana abone oldu sıra.
Doğru, evet, iki tane yorumlarımız.
Enes Batur, Cemre Solmaz, Ceren Yıldız hep böyle başladılar arkadaşlar.
Evet.
Hep böyle başladılar arkadaşlar yani. Uykum var arkadaşlar. Yani sizin için kalktım.
Bakalım şimdi. İki abonem var.
Bana da abone ol.
Like'ları nereden gösteriyor?
Like'ları oradan göstermiyorsunuz.
Ha, buralardan.
Basıyorsun şurada.
Bir abone.
Evet şu an.
Eymen beğenmemiş. Bok gibi.
Evet arkadaşlar. Çok ses var. Kamerayı alayım. Cüzdanı da alayım.
Senin yorumlarını yazacağım.
Arkadaşlar gelin. Çok güneş var. Ama arkadaşlar kara, şey. Ne az kalsın söylüyordum bizim yaşadığımız yerin adını. Evet ora, orası çok sıcak. Acayip şekilde. Ee, arkadaşlar tatile gideceğiz. Şimdi tatile gideceğiz ya. Ondan dolayı ben daha hiçbir valizimi hazırlamadım tatile gideceğimiz için. Daha hazırlamadım. Ondan dolayı şey biraz moralim bozuk. Niye hazırlamadım ya? Önceden hazırlayayım. Nereye gideriz? Nereye gideceğimiz hiç belli değil. Yani belli değil arkadaşlar. Şimdi bir şey diyemiyorum. Anneme dedim anne Antalya'ya mı gitsek? Annem dedi ki yok, hep Antalya'ya gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü orası daha güzel bir yer. Oradan hatta bir şeyler daha yapabiliyoruz. Yani arkadaşlar kamera tutucumu buldum arkadaşlar. Annem getirmiş. Annem işe gitti arkadaşlar. Şirkette çalışıyor. Ben dedim anne ben köye gidiyorum. Ben burada duramam sıcaktan. Benim de arkadaşlar zaten köye gelmişsek yüzme kursuna gidecektim. Yüzme kursundan bıktım yeter. Yüzücü, yüzücü kursu yüzücü olacağım herhalde. E zaten onun için gidiyorum da. Neyse arkadaşlar. Videoyu başlatalı on dört dakika olmuş. Çok uzun oldu. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olduysanız bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bugün noodle videosu gelecek. Bakkal videosu gelecek. Hiç üzülmeyin. Ee, sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.